Evet, toplantının başlamasına çok az bir zaman kaldı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan az önce Dolmabahçe Cumhurbaşkanlığı Çalışma Ofisi'ne giriş yaptı. Tabii Birleşmiş Milletler heyeti de önden gelmişti Dolmabahçe Ofisi'ne. Yine Rus heyeti öğlen saatlerinde İstanbul Havalimanı'na iniş yapmıştı. Ve yine orada Rus Savunma Bakanı Şoygu da vardı. Onlar da Dolmabahçe Çalışma Ofisi'ndeler. Ukrayna heyetinin de yine burada olduğunu ifade edelim. Birazdan başlayacak. Çok az bir süre kaldı. Konuklarımızla da değerlendirmeye devam ediyoruz. Profesör Doktor Erkut Akkartal bizimle beraber, Yeditepe Üniversitesi Lojistik Bölümü öğretim üyesi, bölüm başkanı, aynı zamanda Ömer Demir İstanbul Ziraat Odası Başkanı, Koordinasyon Kurul Başkanı bizimle. Tabii efendim Erkut Bey, sizinle devam edelim efendim. Tedarik zinciri dedik. Çok stratejik bir öneme sahip olduğunu ifade ettik.
Evet.
Globalleşmeden yerelliğe bir dönüş mü var? Son zamanlarda özellikle bunu da görmüş oluyoruz.
Tam anlamıyla böyle bir istek var. Özellikle üretimin tek bir merkezden yapılmasının ne kadar büyük bir risk doğurduğunu dünya önce salgınla beraber Çin dolayısıyla anladı. Şimdi de bölgesel gerilimlerle birlikte savaş dolayısıyla anlamaya başladı. Ülkeler ihtiyaç duydukları ana malzemelerin çok büyük bir yüzdesini tek bir kaynaktan ve dış kaynaktan tedarik ediyorlarsa bu gerçekten önemli bir stratejik sorun. O yüzden derhal birçok ülkenin, özellikle gelişmekte olan ülkelerin, özellikle enerji üretemeyen ülkelerin buna yavaş yavaş çare bulması ve bir takım düzenlemelere gitmesi gerekiyor. Şimdi Rusya-Ukrayna geriliminde akaryakıt fiyatları da arttığı için tabii taşımacılığın çok büyük bir maliyeti akaryakıttan kaynaklanıyor. Emtia fiyatları, buğday olsun, arpa olsun, yulaf olsun, bunların fiyatları taşımacılık maliyetleri artınca bu çarpan etkisi yarattığından dolayı katlanarak yükseliyor. Yani sadece tahıl değil, az önce söylediğimiz gibi Rusya doğalgazda da neredeyse oligopol piyasasının bir oyuncusu olduğu için taşımacılık maliyetlerinde artan fiyatlar dolayısıyla ürünün fiyatına da yansıyor. Zaten ürünün fiyatının yaklaşık %20'si lojistik maliyetini kapsıyor. İşte tam da bu yüzden az önce dediğim gibi üretimin tek bir ülkeden, tek bir noktadan, tek bir merkezden yapılmasının çok büyük dezavantajları var. Ülkeler, gelişmekte olan ülkeler tedarik zincirlerini kurarken mutlaka alternatiflendirmeleri gerekiyor. Bu alternatifler arasında yine az önce belirttiğimiz gibi Türkiye'nin harita üzerindeki coğrafi avantajından kaynaklanan jeopolitik ve jeostratejik güçlerini ön plana alıp bunu avantaja çevirmesi gerekiyor. Zaten bu maksatla Türkiye'de lojistik köyler kurulmuş vaziyette. Biz de başta kendi Yeditepe Üniversitemizde olmak üzere bu konuda dersler ve ders içerikleri koyduk. Lojistik ve tedarik zinciri özetle son derece önemli sektörlerin başında geliyor.
Evet. Tabii Ömer Bey, bu mutabakat haberini alır almaz emtia fiyatlarında da düşüşler oluştu. Özellikle mısır 8 ayın en düşüğüne geriledi. Yine buğdayda %2'ye yakın bir düşüş gördük. Diğer emtialarda da düşüşler var. Bu düşüşler devam eder mi efendim?
Ümidimiz öyle devam edecek. Dünya geçici de olsa bir rahatlamaya doğru gidiyor. Ama bunu böyle bırakmadan dünya liderleri acilen acil eylem planına geçip bu mevcut olan rahatlamayı sürdürülebilir bir hale getirmemiz lazım. Burada hocam ifade etti. Evet, ne yapmak lazım? Gerçekten bölgesel olarak köylüyü, çiftçiyi, üreticiyi desteklemek zorundayız. Aksi takdirde bu mevcut olan tekelleşmiş sistem üretimi eline geçirirse bugün yaşadığımızı gelecek yıllarda da yaşarız. İşte görüyoruz. Dünya o kadar rahat değil. Olmayacak da. Bakın iki ülke dünyayı kaosa sürükledi. Oysa dünya hep beşten büyük diye Sayın Cumhurbaşkanımız ifade ederdi. Dünya beşten büyük değildir, bundan ibaret değildir. Ama gel gör ki onlar hep bunun böyle olduğunu söylediler. Böyle olmadığını bugün de görüyoruz. Henüz daha üretim anlamında azalmamasına rağmen dünya tahılda büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldı. Allah şükürler olsun ki şu anda imzalar atılıyor. Bu sıkıntıdan kurtarıyoruz. Ama bunu böyle kurtardık diye bırakıp dünyanın ileri gelmiş tarım ve hayvancılıkları yeniden planlama yapmazsa birkaç yıl geçmeden yine aynı sıkıntıyı yaşayacağız. Piyasa rahatlayacaktır. Piyasada fiyatlar biraz daha geriye gelecektir. Hatta bu o kadar önemli ki biz çok bilmeyiz, sizler ve hocam bilir. Dövizi de bu konuda ciddi manada rahatlatacağını tahmin ediyoruz. Dünya açlıkla karşı karşıya kaldı mı paranın bir hükmü yoktur. Geçmeyecek para dünyada böyle devam ederse birkaç ülke açken diğer ülkenin tok yaşaması çok rahat olmayacak. Hiç kimse kendi başına göre yaşamakla rahatlıkla kurtaramaz. Artık dünya birbiriyle entegre halinde çalışıyor. Bizim üretimde bir sıkıntımız yok demekle kurtaramayız. Savaş var yanı başımızda. Bu savaş bizi de etkiliyor. Köylüyü, çiftçiyi özellikle hububatla desteklediğimiz gibi Diğer ürünlerde desteklemek zorundayız ki gelecek yıllarda bu dünyada yaşanacak büyük sıkıntıyı hem bugün rol model olduğumuz gibi gelecek yıllarda da ticaret anlamında da büyük bir model oluruz. Bu yüzden köylüyü, çiftçiyi destekleme, bu yüzden yerinde planlı, programlı, bölge havza bazlı çalışmalar, ekilmedik bir parça arazi bırakmamalıyız. Dikkatinizi çekiyoruz. Gün bugündür. Her parça araziyi köylü, çiftçi imkansızlıklardan dolayı ekmese bile devlet bunu plan program yaparak ekecek, ekmek zorundayız. Açken hiçbir şeyi konuşamayız. Açken hiçbir strateji, plan, program yapamayız. Olmaz. Üretmek zorundayız. Üretmek zorundayız. Köylüyü, çiftçiyi evet bu gelinen anda destekleri makul karşılıyoruz. Teşekkür ediyoruz emeğe geçenlere ama diğer ürünlere de bunun yansımasını, yani alım garantili ürünlere doğru gidersek bu işi başaracağız. Bakınız Rıfat Bey, hocam da bilir. Son 2 yılda bu dünyada gıda meselesi zirve yaptı. Ben 10 yıldır bu görevdeyim, 10 yıla yakın. 2 yıldır büyük bir olaylarla karşılaşıyoruz. 2 liraya ürettiğimizi 22 liraya satılmamasını istiyoruz. 1,5 liraya ürettiğimiz dereotunu 18 liraya tüketicinin yemesini istemiyoruz. Biz para kazanamadığımız gibi tüketici de fahiş fiyata ürün alıyor. Son 2 yılda, 1,5 yılda bir takım olaylar oluyor. Akıllı olmak zorundayız. Bakın Rusya ile Ukrayna'yı savaşa soktular. Biz çok akıllı davranmak zorundayız. Üreticiyi, tüketiciyi öyle sıkıştırıyorlar ki milleti birbirine düşürmek için bütün argümanları ortaya sergilemişler. Kötü niyetli insanlar işlerini çok iyi yapıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Biz buna bakmalıyız. Biz iyiler olarak ne yaptığımızı gözden geçirmeliyiz. Bir avuç kötü niyetli insanlar piyasayı ciddi manada kaosa sürüklüyorlar. Bu ülkede var olan ayçiçek yağını yok dediler. Stok ettiler, depolara çektiler. Ardından 2 haftada 500 bin teneke beşlik ayçiçek yağını satarak büyük vurgun vurdular. Vurgun. Bu ülkede bunları yaşadık. O yüzden tarımda planlı, programlı strateji çalışmalar yapmak zorundayız. Yoksa kötü niyetliler mücadele ediyorlar, etmeye devam ediyorlar. Keşke bu niyetlerini iyiye devşirseler de böyle çalışsalar ama çalışmıyorlar. Bu her zaman var. Bakın biz bunları bugün yaşadığımız bu olayı hayal edemezdik. Dünya Türkiye'nin iki dudağı arasındaki imzayı bekliyor. Birleşmiş Milletler bunu konuşuyor, dünya bunu konuşuyor. Bütün basın ordusu burada, yabancısı yerlisi.
O yüzden tarımın ne kadar önemli olduğunu ve bunu bilinçli, programlı yapmak zorunda olduğumuzu bilmek zorundayız.
Hem üretimi vurgu yaptınız hem de Türkiye'nin kanayan yarası, fırsatçılara, enflasyona vurgu yaptınız. Şimdi Erkut Hocama sormak istiyorum. Az önce siz ifade ettiniz, Karadeniz çok önemli bir ticaret denizi ve savaş nedeniyle maalesef taşımacılık durdu ve bugün o koridorun açılması öngörülüyor. Ona yönelik bir anlaşma imzalanacak. Bu anlaşma diğer ürünlerin taşınması için bir kapı açar mı? Ki Ukrayna sadece tahıl üretmiyor, başka maddelerin üretimi de var orada.
Evet, çok doğru. Tabii ki açacaktır. Özellikle emtia, paladyumda bu iki ülke çok önemli. Demir çelikte bu ülke çok önemli. Paladyum biliyorsunuz otomotiv sanayinde ve endüstride kullanılan çok önemli bir emtia. Her ne kadar dünyada şu anda bir durgunluk söylentileri olsa da yine de kimse otomobil almaktan vazgeçmiyor. Tarımın yanında bu emtialar olsun, doğalgaz olsun, sıvılaştırılmış doğalgaz olsun ve diğer ikame ürünler, yani bu hububatın yerine geçebilecek ikame ürünler olsun, bu konuda oldukça önemli rol oynuyor. Şimdi tabii çok büyük tedarikçi Rusya ve talep eden Avrupa aslında. Avrupa özellikle Odessa ve Kırım'daki sıkıntıdan dolayı bazı limanları Romanya'ya ve Yunanistan'a kaydırmış durumda.
Evet.
Fakat tabii Romanya'ya kaydırmış olsa yine Türkiye boğazlarından geçecek. O yüzden kapalı bir deniz olsa bile Karadeniz'de hakikaten endüstrinin, ekonominin ne kadar önemli stratejik rol oynadığı bir kez daha ortaya çıktı.
Evet. Tabii Ömer Bey, Ukrayna Savaşı sonrasında Türkiye'de bazı önlemler alındı. Çiftçiye, üreticiye destekler verildi. Üretim arttı mı? Çiftçide bir üretim motivasyonu oluştu mu bu dönemde?
Tabii bak öyle bir topluluğa sahibiz ki tarifi çok zor. Az kazanır, üretir. Zarar eder. Seneye sezona kazanırım diye yine üretmeye devam eder. Zaten bu kötü niyetli insanların korkulu rüyası bu. Yaklaşık öngörümüz 17 milyon ton üretimimizi 20 milyon tona çıkarıyoruz. Bu kadar olumsuzluklara rağmen, bu kadar girdilerin artmasına rağmen. Bakın başka bir şey var burada. Demin de ifade ettim. Hocam da söyledi. Şimdi bizim olmazsa olmazımız gübre dolara karşı 8 kat fazla artmış.
Dolar 2 kat artmış, köylüyü çiftçiyi zorlamış, sıkıştırmış, darlamış. Buna rağmen üretmiş. Bakın böyle bir topluluk başka bir yerde yoktur. Peki aynı dolara karşı üretilen gübre nasıl oluyor da 2 kat artan doların fiyatına karşı 10 kat artıyor? Bunu neyle izah edeceğiz? Bakın buradan bu işin ticaretini yapan onlar bizim paydaşlarımız. Onlara sesleniyorum. Bu köylü çiftçi olmazsa siz bu ürünü kime satacaksınız? Bunları ortadan kaldırıp kendi kendinize yeteceğinizi zannediyorsunuz. Yetmeyeceksiniz. Siz az para kazanmayla yetinmiyorsunuz. Bırakın, bu köylü çiftçi sizin dengenizdir. Bunu piyasadan bu kadar insafsızca çıkarmaya çalışmanın bir faydası yoktur size. Yarın birbirlerinize düşeceksiniz. Çünkü alışmışsınız büyük para kazanmaya. Hatırlarsınız, Rekabet Kurulu Başkanı'na gitti bir gübre üreticisi firmacısı. Dedi ki ya kusura bakmayın, kendisi ifade etti. Onu da buradan tebrik ediyorum. Biz dedi birlikte hareket ettik, gübreyi farklı sebeplerden dolayı artırdık. Kendisi ifade etti. Ve bak burası çok önemli. Bunu birkaç kalemde yaptılar. Yemde yaptılar. Bakın çok ilginç bir şey anlatayım size. Şimdi bunlar diyorlar ki, şimdi hele hele bu bir grup var, ürünleri satan market grupları. Efendim mazottan etkilendik, gübreden etkilendik, yemden etkilendik. Ya Allah aşkına sizin gübreyle ne işiniz var ya? Sizin yemle ne işiniz var ya? Onu ilgilendiren tek taraf biziz, üreticiyiz. Buna rağmen üretiyoruz. Ama buna rağmen bizden alıp da büyük bir vurgun yaptığını hep birlikte yaşamadık mı? Bakın son 1,5-2 yılda bir şeyler oluyor. Uyanık olmak zorundayız. Birlik olmak zorundayız. Bu işe asla siyaseti malzeme etmemek zorundayız. Bu ülkede Milli Savunma Bakanlığı ne kadar önemliyse, Milli Eğitim Bakanlığı ne kadar önemliyse, an itibariyle Tarım Hayvancılık Bakanlığı da o kadar önemlidir, o kadar önem vermemiz gereken bir kuruluştur. Bunu siyasi malzeme yapmamalıyız. Üretmezsek aç kalırız, aç kalırsak birbirimizi kırarız. Bu kadar açık ve net. Köylüyü desteklemeliyiz, üreticiyi desteklemeliyiz. Mevcut destekleri artırarak devam ettirirsek bütün olumsuzluklara rağmen artan hububatı inşallah hep birlikte akabinde hasatı başlamış olan ve başlama aşamasında olan ayçiçeğinde de yaşayacağız. Diğer ürünlerde de yaşayacağız. Devlet bu konuda daha radikal kararlar almak zorundadır. Her şeye rağmen %75'ini tarım ve hayvancılıkta üreten ufak orta ölçekli köylü çiftçi ailesi var. Buna sahip çıkmak zorundayız. Teşekkür ediyorum.
Evet, tabii anlaşma birazdan imzalanacak taraflarla. İstanbul'da bir koordinasyon merkezi kurulması öngörülüyor.
Evet. <clears throat> Evet.
Tabii net değil ama önümüzdeki dakikalarda belli olacak, netleşecek. Ve bu koordinasyon merkezinde Türkiye, Ukrayna, Rusya ve yine Birleşmiş Milletler'den heyetler olacak, temsilciler olacak ve Türkiye'nin görevi de bu süreçte eşgüdümü sağlamak.
Temsilcileri olacak.
Yani Türkiye zaten görüşmeler esnasında da öncü rolüyle belli etmişti kendisini.
Evet.
Yine koordinasyon merkezinin de İstanbul'da kurulacağını ifade edelim, öngörülüyor.
Evet,
Türkiye'ye güven açısından nasıl bir
şimdi politik ve stratejik olarak ülkemiz her zaman arabulucu rolünü üstlenmeye çalıştı.
projeksiyon var? Evet.
Hem de her konuda. Sadece bu bölgede değil, komşu ülkelerle olan problemlerde, her türlü bölgesel sorunda bizim ülkemiz arabulucu rolünü üstlenmeye çalıştı. Şimdi baktığımızda bugünkü toplantının yansımalarını dinlediğimizde özellikle Amerika'nın önemli takdir cümlelerini görüyoruz. Bugün dünya devi bir ülke bu motivasyonu, bu arabuluculuk rolünü takdirle karşılıyor. Şimdi siz bunu yapmamış olsanız belki kimse size bir şey demezdi. Ama yaptığınızda takdir edilmişseniz iyi ki yapmışsınız deniyor. Dolayısıyla bu gerçekten siyasi ve politik bir başarı olarak bir kenara not ediliyor. Bu bir gerçek. Ve bundan sonra da bunun arkasının gelmesi bekleniyor. Çok önemli bir motivasyon. Dediğimiz gibi ülkemiz sadece bu krizde değil, diğer bölgelerde çıkan krizlerde de sürekli arabuluculuk rolünü üstlenmek için elinden geleni yapıyor. Ve sanıyorum dünyada daha fazla elinden geleni yapan bir ülke yok. Az önce zaten başkanım da dedi. Birçok ülke alternatif planlar yapmadığı için neredeyse bu konuda, değil mi, ayakta uyudukları için yine ülkemize düştü görev. Değil mi başkanım?
Şu anda bizden, hocam şu anda bizden hani bu mevcut olan bu anlaşmayla birlikte dünya ülkelerine ürün gidecek. Biz bunun sağlamasını yapacağız ama bizden şu anda ürün bekleyen, hububat bekleyen en az onun üzerinde ülke var.
Aç ülke var.
Tabii aç ülke var.
Mısır, Endonezya.
Yani ya <clears throat> bunu parayla ölçemeyiz.
Evet.
Yani bir kişi açsa senin paran var mı sorulmaz. Hiçbir insanı değer bunu sorgulamaz.
Bugün belki atılacak imzanın Ermenistan'a bile yararı olacağını belki biz bile bilmiyoruz. Yani bugün baktığınızda istatistiklere, istatistik çok önemli rol oynuyor. Ermenistan ihtiyaç duyduğu buğdayın %86'sını Rusya'dan karşılıyor.
Eğer biz bu mevcut olan imzayı atmamış olsaydık, çok açık ve net ben her platformda anlatıyorum. Dünya Gıda Savaşı'na doğru gidiyor. Dünya Gıda Savaşı'na doğru gidiyor. Şu anda onu durdurmuş olduk. Eğer bu imza atılmasaydı, bakın hocam Rıfat Bey, şimdi düşünün ki 2 gün yiyecek bulamamışsınız.
Evet.
Sizin hiçbir mantık ve mantaliten sizi durdurmaz. Artık ha tabii işte mükemmel imkanlarınız olsun, eviniz arabanız olsun.
İsterseniz son model arabanız olsun.
Artık bunu bulmak için saldırganlaşırsınız. Aç olur mu hocam? Aç yaşanır mı? Bütün imkanlarınız olsa hububatınız sıkıntıysa açsınız demek. Hububatınız yoksa aç kalmışsınız demek. Biz her şeye rağmen, hububatımıza olmamıza rağmen bu dünyanın yaşadığı bir sıkıntıya rol model oluyoruz. Bu bir Türk milleti olarak, biz bu milletin evlatları olarak keyif duyuyoruz, haz alıyoruz. Böyle bir ülkenin evladı olduğumuzdan dolayı. Ama bunu kötü niyetli olarak da hesap edeceklerdir. Bu geçmişte de var, bugün de var, yarın da olacak. Önemli olan biz ne yapıyoruz? Biz bu ülkeye sahip çıkmak zorundayız. Hocam, ben çok anlatırım arkadaşlarımla. Çanakkale Savaşı'nda birçok var. Hiç kimsenin iletişimi yoktu. Doğusundan batısına herkes Çanakkale'de buluştu. Kimisi orada şehit oldu, kimisi yaralandı, gazi oldu, geldi bu tarafta şehit oldu. Allah aşkına sorarım, ne iletişimi bizi oraya getirdi? Evet, bizi ruh getirdi oraya. Bizim içimizdeki Türk olmak, o Müslüman olmak, Türkiye olmak, o ruh getirdi. Evet, bugün aynı şeyi yapacağız. Yapmak zorundayız. Çünkü geldiğimiz an, bakın iki ülkeyi haydan huydan derler ya, sebeplerden dolayı savaşa soktular. Şu anda bu savaşın büyük bir etkilerini yaşamak üzereyken hamdolsun biz ülke olarak işe el attık. Ama biz mevcuttan daha fazla çalışıp aç insanlara, aç arkadaşlarımıza, aç komşulara da bakmakla yükümlümüz. Bizim dinimiz bunu emrediyor. Böyle olmak zorunda değil miyiz hocam?
Evet, bu ülkenin idarecileri, bürokratları her zaman iyi niyetli olmuştur. Her zaman ticari kaygılardan bağımsız olarak ülkeler ve insanlar arasındaki ilişkilerin iyi olmasını istemişlerdir. Hatta devlet başkanları arasındaki diyalog neredeyse arkadaşlık boyutlarına varıp ülkeler arasındaki, halklar arasındaki kardeşliğe, dostluğa ışık tutacak seviyeye gelmiştir.
Evet.
Biliyorsunuz rahmetli Turgut Özal'dan beri bunu zaten biliyoruz.
Evet.
Amerikan başkanlarıyla beraber tatil yapardı rahmetli. O yüzden ülkemiz her zaman arabuluculuk rolünü iyi niyetle, stratejik olarak, planlı olarak yürütmüştür.
Evet. Evet. Bunu da ifade ettiniz. Tabii şunu özellikle sormak istiyorum Erkut Hocam.
Anlaşma sağlandığı zaman ki bugün hemen Birleşmiş Milletler kanalıyla hızlıca devreye girmesi bekleniyor. Lojistik tarafta da bu hızlılık yaşanır mı? Hızlı harekete geçilir mi?
Şimdi 80 tane gemi bekliyor. Yaklaşık 25 milyon ton hububat bekliyor. 80 tane geminin 3 farklı deniz otobanından geçerek İstanbul Boğazı'na girmesi belki biraz kuyruk yaratacaktır. Fakat limanların kapasiteleri oldukça yeterli. Ama bununla birlikte özellikle liman özelleştirilmesi yaparken demek ki birazcık daha dikkatli olmak lazım. Örneğin yine Çin'den bahsedeceğim. İpek Yolu projesinde Yunanistan'da Pire Limanı'nı satın aldı. Türkiye'de bazı limanlar satın aldı. Demek ki bu konuda birazcık daha dikkatli olmakta fayda var.
Evet. Tabii Ömer Bey, özellikle bugün koridorun aktif hale gelmesiyle birlikte küresel enflasyona olumlu bir katkı sağlanmış olacak mıdır?
Kesinlikle. Bu imzanın dünyada birçok olaya rahatlatma getirecektir. Bakın göreceğiz onu. Bunu dövizden başlayarak bütün diğer argümanları katabiliriz. Niye? Bakın bunun hocam ifade etti. Miktar olarak şu anda çok fazla bir miktara tekabül etmemekle birlikte psikolojik olarak büyük bir sıkışmanın içerisine soktu bizi. Henüz daha hububatta herhangi bir azalma yokken Hindistan, Çin ithalat ihracatı durdurunca dünya endişeye kapıldı. Dünya şaşırdı. Şimdi bu böyle devam ederse mevcut olan insanlar doğru işi bile yanlış yapacak. Çünkü bir sıkıntı var, bir sıkışmışlık var. Bunu çözmek demek dünyanın önünü açmak demektir. Bunu çözmek demek dünyada sıkışan tarımı iki tane ülkenin arasında kalmasını çok açık ve dünyanın izlemesini öngördüğünü görmektir. Ne olacak? İşte bu iki ülke hocam da ifade etti. Sadece Rusya hububatı karşılamıyor. Gaz da Rusya'dan gidiyor. Ama şimdi kesiyorum onu diyor. Almanya telaşa kapılıyor. Diğer Avrupa ülkeleri telaşa kapılıyor. Ne yapmak lazım? Önlem almak lazım. Biz ülke olarak daha ciddi manada plan program yapmak zorundayız. Bak en ufak bir hareketle beraber yaklaşık 3 milyon ton bir artış. Bakın bu ülkede biz bunları yaşadık. Hocam bilir. Bu ülkede vita yağlarını, trans yağlarını insanlara yedirdiler. Gerçek tereyağının damarını tıkattığını ifade ettiler ve insanları hasta ettiler. Ardından aynı zihniyet, anlayış insanlara ilacı sattı. Bu ülkede 94'te şeker hastalıkları 2000'e kadar %100'ün üstünde bir artış sağlamış.
Evet.
Dönmüş ardından ilaç satışı %100'ün üstünde patlamış. Bu ülkede süt tozunu bize içirdiler okullarda.
Evet.
Şu anda 2000 yıllarında üretmiş olduğumuz sütü Katlayarak üretiyoruz ve süt tozu ihracat ediyoruz.
Evet, bunu da ifade etmiş oldunuz. Çok teşekkür ediyorum Erkut Hocam ve yine İstanbul Ziraat Odası Koordinasyon Kurulu Başkanı Sayın Ömer Demir. Tabii bizler burada gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz. Tekrar etmekte fayda var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan az önce Dolmabahçe Çalışma Ofisi'ne giriş yaptı. Yine Birleşmiş Milletler heyeti, Ukrayna ve Rus heyetleri de burada ve birazdan o tarihi açıklamanın başlamasını bekliyoruz. Gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz ki o açıklamanın yapılmasından hemen sonra da yine konuklarımızla değerlendirmeye devam edeceğiz diyerek sözü merkeze bırakalım.